Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Ocak 2024 yılın ilk videosuna hoş geldiniz. Ocak ayı oldukça güzel bir aya benziyor. Yılın son günü büyük şans gezegeni Jüpiter burcunuzda, Boğa burcunda düz hareketine geçti. Bir süredir şansınız, bolluğunuz, bereketiniz kısılmış gibi hissediyorduysanız beklettiği bütün şanslarını 26 Mayıs'a kadar vermek üzere harekete geçti Jüpiter. 3 Ocak'ta iletişimin, zihnin gezegeni Merkür'de retrosunu sonlandırarak ertelenmeleri, aksilikleri, yanlış anlaşılmaları, küslükleri bitirip bizi rahatlatacak, daha akıcı gündemlere başlıyor olacağız. 11 Ocak'ta 20 derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğuyor. Sizin 9. evinizde. Gerçekleşen bu yeni ay Uranüs'ten güzel bir etki alıyor. Sürpriz, güzel başlangıçlar yaptırıyor olacak. 9. ev konuları geniş olduğu için ben konuları sayacağım. Siz kendi yaşamınıza uyanı alabilirsiniz. Yurt dışı, yurt dışı bağlantılı her türlü iş, kişiler, sosyal medya, hukuksal davalar, akrabalar, yurt dışı seyahatleri, inançlarımız, felsefemiz, hayat yolumuz, yaşı müsait olanlar için torunlar, yüksek eğitim bu ev konularındandır. Öncesi ve sonrası Mars, Merkür, Venüs de bu alana geçerek gündemlerinizi oldukça önemli kılacak. Çok önemli başlangıçlar sunacak. Sosyal medyada yayıncılık gibi bir işe başlayabilir. Kariyeri güçlendirmek için eğitime başlayabilir. Yurt dışına gidebilir. Yeni bir hayat yolu açabilirsiniz. Bu yeni ayla birlikte her ne başlangıçlarınız olacaksa sizin için önemli gündemler yaratacak, mutlu edecektir. 23 Ocak'a kadar aşkın paranın gezegeni Venüs 8. evinizde olacak. 8. ev her türlü zorluğun yanı sıra finansın evidir. Venüs bu alanda size eşten, ortaktan, komisyonlu işlerden para getirecek. Zorluklarınızı çözerek varsa borçlar kolay ödemenizi sağlayacak. Belki estetik dokunuşlar yaptıracak, cinsel hayatı güzelleştirecek, eşinizin, partnerinizin, ortağınızın size faydalar sağladığını göreceksiniz. 21 Ocak'ta dönüşüm gezegeni Plüto kariyer evinize geçiyor. Etkilerini yıllık videolarda anlattım. Dilerseniz dönüp izleyebilirsiniz. 25 Ocak'ta 5 derece Aslan Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın ışığı 4. evinize yansıyor. 2 haftalık süreçte ev, aile, yuva, anne gündemlerinizde final yapıyorsunuz. Ev tadilatı, taşınma, ev eşyaları, konfor arttırmaya yönelik çabalarınız sona eriyor. Eve, yuvaya dair farkındalık yaşayıp kararlar alıyorsunuz. Güzel bir ay sevgili boğalar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şubat yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.